Evet arkadaşlar, bizim yaramaz kuşlar iki, dört, altı tane köpeği önüne sürdü götürüyor. Yaramaz ikili. altı tane köpek ta karşıya kadar çıktılar. Yiğit. Evet, altı tane şu anda. Şöyle yakınlaştırayım kamerayı. altı tane köpeği sürdüler. Ha bu yaramaz, ha bu yaramaz da burada. Yürü, yürü, yürü. Yürü sen de yürü, yürü. Ha döndü, geri geliyorlar aslanlar. Altı köpeği süpürttüler bahçeden. Şimdi de geri geliyorlar. Gel Karabaş. Gel oğlum. Yiğitler geliyor. Gel, gel oğlum. Gel. Gelişine kurban senin be. Gel oğlum, gel, gel. Gel. Şşt. Hayır, ah. Dayanamadılar, tekrar gidiyorlar. Dayanamadı yavrular, tekrar başa. Gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel oğlum, gel, gel, gel. Gel, gel. <laughs> Ne oğlum, ne, ne, ne? He, ne?
<laughs> Ne oldu, ne oldu? Dur. Dur, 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 dur oğlum, dur. Heh, heh. Haydi bak, haydi bak. Kış, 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 kış. Tut oğlum, tut oğlum, tut oğlum. Bu aslan dişimiz. Dişi aslan. Giden de erkek. Kış, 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 kış. Heh, gel.